üç yüz otuz altı yılında Filip'in ölümü Atina'da coşkuyla, Güney Yunan şehir devletlerinde ise üzüntüyle karşılandı. Filip'in oğlu ve imparatorluğun varisi İskender'in aklındaysa tek bir şey vardı. Makedon ve Yunan ordularını birleştirip ortak düşman olan Perslere savaş açmaktı. Pers İmparatoru üçüncü Darius da İskender'le aynı yıl olan milattan önce üç yüz otuz altı yılında tahta çıkmıştı ve Yunanistan'daki destekçilerine altın yağdırıyordu. Darius'tan para yardımı alan Tebaa şehir devleti yöneticileri bütün halkı silahlandırdılar. Bunları gören İskender şimşek gibi Tebaa şehrini kuşattı ve aldı. Burada altı bin kişi katletti. Hayatta kalan otuz bin kişi de köleleştirildi. Bu zulmün sebebi şehrin tekrar ayaklanmasının önüne geçme isteğiydi. Bu gelişmeden en çok endişe duyansa Atina şehir devleti oldu. İskender'in Yunanistan'daki en büyük rakibi Atinalılardı. Atinalılar hemen bir heyet göndererek İskender'le barış yapmak istediler. İskender çok niyetli olmamasına rağmen bunu kabul etti. Çünkü Atina'nın koruyucusu sıfatıyla tüm Yunanları arkasına alarak Perslere saldırmak istiyordu. Makedonya kralları saraylarını Yunan düşünüş ve davranışını öğretildiği bir okul durumuna getirdiler. Örneğin trajedici Euripides Makedonya Krallık Sarayı'nda onur konuğu olarak bir süre kaldı ve Aristoteles Büyük İskender'in eğitmenliğini yaptı. İskender Asya'yı istila edince fethettiği bölgede oluşturacağı yönetim şekli için elinde herhangi bir sistem yoktu. İskender de Pers yönetim biçimi olan satrap sistemini korudu. Satrap sistemi bir eyalet sistemiydi. Coğrafi olarak pek çok şehir satraplara dahil edilmişti. İskender satraplarda ödenen vergi miktarının değiştirilmemesini emretti. Pers yönetiminin uyguladığı kurallar aynen uygulanıyordu. Tek fark yeni yöneticiler Pers değil Makedondu. Pers yönetiminin Anadolu'daki merkezi Sardes'ti. Perslerin satrap sistemini koruyan İskender bu sistemi yeni kurduğu şehirlerle geliştirdi. İskender'in yeni şehirler kurma konusunda çok büyük bir ünü vardır. İskender'in bu konudaki çalışmaları milattan önce üç yüz kırk yılında bir isyanı bastırıp halkın yoğun olduğu bölgeye yeni yerleşimciler getirmesiyle başladı. İskender'in ilk kurduğu şehir Aleksandropolis olmuştur. Daha sonra Yunanistan, Anadolu, Mısır, İran, Suriye, Irak ve Afganistan'da yetmişten fazla kendi ismiyle şehir kurduğu söylenen İskender'in en ünlü şehirleri arasında Mısır'daki İskenderiye ve Hatay'daki İskenderun'da bulunmaktadır. İskender'in çabaları Helenizmin yayılışı hareketini doğuya yöneltti. Ordusu milattan önce üç yüz otuz dörtte İran'a doğru yürüdü ve gittiği her yerde bilinçli olarak Yunan uygarlığını yaymaya çalıştı. Milattan önce üç yüz otuzda Pers egemeni üçüncü Darius'un kendi adamları tarafından öldürülmesi üzerine İskender kendisinin Darius'un yasal ardılı ve öcünü alacak kişi olduğunu ileri sürdü. Bununla Yunan biçimi kentler kurucusu ve Yunan kahramanlık ülküsünün örneği rollerini bırakmış olmadı. İskender dünyayı ele geçirmeyi düşünüyordu.
Yorgun birlikleri Pers İmparatorluğu'nun doğusunda uzanan uzak topraklarındaki halkları boyun eğdirdikten ve Kuzeybatı Hindistan'ı fethettikten sonra daha ileriye Ganj Vadisi'ne doğru yürümeyi reddedince büyük bir düş kırıklığına uğradı. Ömrü boyunca zaferler kazanmış olan bu Makedonyalı ordusuyla önce İndus Irmağı'nı ağzına kadar izlediği, sonra karadan Babil'e yürüdüğü güç bir yolculuk ertesinde sıtmaya yakalanarak birden öldü. İskender'in beklenmedik bir sırada ölmesi generaller arasında kopacak bir kavganın işareti oldu. Mısır'da Ptolemeler, Asya'da Selevkoslar ve Makedonya'da Antigonitler ortaya çıkabildiler. Başlangıçta Ptolemelerin Mısır'ı üçü arasında en güçlü olan ülke durumundaydı. Ptolemeler bir deniz gücü olarak Ege'nin yönetimini ele geçirmek için Antigonitlerle uğraşırlarken karada, Filistin'de ve Suriye'de üstünlük sağlamak için Selevkoslarla kavgaya tutuştular. İskender'in fetihlerinin kışkırtmasıyla binlerce Yunan yabancı ülkelerde zengin olmak umuduyla arıların kovanlarından boşalışı gibi ana yurtlarından boşaldı. Bazıları devlet memuru ve yönetici oldu, ötekiler askerlik mesleğine girdi. Kimi de askeri önem taşıyan koloni bölgelerine gidip buralara çiftçi olarak yerleşti. Bu geniş çaplı göç Yunanistan'da görülen ekonomik gerilemenin hem bir belirtisi hem de bir nedeniydi. İskender'in fetihlerini izleyen yüzyılda bırakılmış tarlalardan, boşaltılmış köylerden söz edildi. İskender'in fetihlerinden sonra Aramice yerine Doğu Akdeniz dünyasında Yunancayı öğrenmeyi uygun ve gerekli gördüler. Aristo'nun öğrencisi Büyük İskender, Kuzey Afrika'nın büyük bölümüyle birlikte bugün Orta Doğu adı verilen bölgenin çoğu dahil İtalya'dan Hindistan'a dek eski Yunanların bildiği neredeyse bütün dünyayı fethetti. Yunan kent devletlerinin bağımsızlığı sona erdi. Hepsi İskender'in imparatorluğu tarafından yutuldu ve kültürel açıdan sahip oldukları egemenliği yitirdiler. İskender gittiği her yerde yeni kentler kurdu. Buralara Yunanlar getirerek kolonileştirdi ve fetihlerini bu kentlerden yönetti. Kolonicilerin çoğu yerli kadınlarla evlendi. Böylece bu kentlerin nüfusu hızla kozmopolitleşti. Fakat yönetim ve dil her yerde Yunanca olarak kaldı. Bu coğrafya Helenistik dünya olarak bilinir. Bu dünyanın en önemli kenti adını İskender'den alan Mısır'daki İskenderiye'ydi. Burası eski dünyanın o zamana dek sahip olduğu en büyük kütüphanenin bulunduğu uluslararası kültür ve öğrenim merkezi haline geldi. Helenistik çağ milattan önce dördüncü yüzyılda Yunan kent devletlerinin yıkılışından milattan önce birinci yüzyılda Roma İmparatorluğu'nun doğuşuna kadar yaklaşık üç yüz yıl sürdü. Bu sürede eski Yunanistan'ın kültürü ve uygarlığı eski dünyanın köşesinde yayıldı. Roma Cumhuriyeti bu koşullar altında doğdu ve Roma İmparatorluğu bu koşullar altında kendini kabul ettirmek için mücadele verdi.
Aynı zamanda bu Hristiyanlığın da ortaya çıktığı dünyaydı. İskender'in ölümünden hemen sonra imparatorluğu birbiriyle savaşan çeşitli hiziplere bölündü. Yarattığı kültürel birlik sürmekle birlikte siyasal düzeyde didişmeler ve çatışmaların sonu gelmiyordu. Bu dönemde boy atan dört yeni felsefe okulu Kinikler, Septikler, Epikürcüler ve Stoacılar bu olguyu yansıtır. Hepsinin de başlıca kaygısı uygar bir insan bu güvensiz, istikrarsız ve tehlikeli dünyada nasıl yaşayabileceğiyle ilgiliydi. İlk olarak Kinikler ortaya çıktı. Bugün aykırı diyebileceğimiz türden insanlardı. Ataları Antistenes, Sokrates'in öğrencisi ve Platon'un hemen hemen çağdaşıydı. Orta yaşına kadar filozofların oluşturduğu bu aristokrat ortamda beylik bir yaşam sürdü. Fakat Sokrates'in ölümü ve Atina'nın yıkılmasıyla Antistenes'in dünyası son buldu. Bunun üzerine bir köşeye çekilerek sade, basit bir yaşam sürmeye karar verdi. Bir rençber gibi giyinmeye, yoksullar arasında yaşamaya başladı ve ne hükümet, ne mülkiyet, ne evlilik, ne de yerleşik bir din istediğini ilan etti. Antistenes'in Diyojen adında kendisinden daha ünlü olacak bir takipçisi vardı. Diyojen sivri diliyle bütün adetleri alaya aldı. Yıkanmayarak, çaputlar giyerek, bir fıçıda yatıp kalkarak, iğrenç şeyler yiyerek ya da edepsiz davranışlarda bulunarak insanları kasıtlı olarak şaşırttı. Bir köpek gibi yaşadı. Bu nedenle insanlar ona köpeksi anlamına gelen Kinik adını verdiler. Diyojen ve takipçileri için doğru değerlerle yanlış değerler, benimkiyle seninki, kamusal, özel, çıplak, giyinik, ham pişmiş arasındaki ayrımlar gibi bütün toplumsal adetler saçmaydı. Diyojen Yunanlarla yabancılar arasındaki ayrımı da aynı biçimde hor görmekteydi. Ülkesi sorulduğunda dünya vatandaşıyım demişti. Bu yanıtı verirken tek bir Yunanca sözcük kullanmıştı: Kozmopolitan. Dolayısıyla bu sözcüğü de Diyojen'e borçluyuz. Diyojen'le ilgili pek çok güzel hikaye vardır. En ünlüsü şudur. Büyük İskender kendisini fare deliğinde ziyarete geldiğinde ve deliğin girişinde durup bütün dünyanın hakimi olan kendisinden bir dileği olup olmadığını sorduğunda Diyojen, evet, gölge etme diye yanıt vermiştir. Kastının sözcüğün düz anlamı değil, mecazı olduğuna kuşku yoktur. Filozofların dünyevi değerlere karşı hep vermek istedikleri terslemenin belki de en parlak örneğidir bu. Sokrates bildiği tek şeyin hiçbir şey olmadığını belirtmişti. Bu düşünceyi geliştirip felsefesinde herhangi bir şeye inanmayı şiddetle reddetmekten meydana getiren ilk septik Firon'du. Firon, Büyük İskender'in ordusunda askerlik yapmış, onunla Hindistan'a kadar gitmişti. Çeşit çeşit ülkeler ve insanlar görmenin Firon'da insanlar arasındaki çok çeşitli görüşler bulunabileceği kanaatini uyandırdığı anlaşılmaktadır. Çünkü bir yerdeki insanlar başka bir yerdeki insanların inandıkları şeylerin tam tersine inanmaktaydı.
Doğal olarak her iki tarafın kanıtları da eşit ölçüde sağlamdı ya da Firon'a öyle geliyordu. Yapılacak en iyi şey merak duymaya son vermek, kendimizi akıntıya bırakmak, yani kendimizi içinde bulduğumuz koşullarda geçerli olan adetlere ve uygulamalarla birlikte yüzmekti. Tanrı kötülüğü önlemeyi istiyor mu yoksa buna gücü yok mu? Eğer öyleyse aciz demektir. Gücü var da istemiyor mu? O zaman da kötü niyetli demektir. Hem iyiliği istiyor hem de gücü varsa kötülük nereden geliyor? yirminci yüzyıldaki benzer soruları soran milattan önce üç yüz kırk bir iki yüz yetmiş arasında yaşayan Epikür'ün felsefesi dinsel olmayan, haz peşinde koşan materyalist bir felsefeydi. Epikür Demokritos'un atomculuğunu benimsedi. Maddi evrende var olan her şeyin atomlardan ve boşluktan ibaret olduğuna inanmaktaydı. Epikür materyalist mantığını şöyle açıklıyordu. Yok olmak kaçınılmaz yazgımız olduğuna göre elimizdeki bu tek hayattan en fazlasını almalıyız. Amacımız bu dünyada iyi yaşamak, bu dünyada mutlu olmaktır. Yaşadığımız sürece ölüm yoktur. Ölüm geldiğinde de biz yokuz. Hristiyanlık tarih sahnesine çıktığında Epikürcüler Hristiyanlar tarafından özellikle lanetlendiler. Çünkü ölümsüzlüğü ve bağışlayıcı bir tanrının varlığını reddetmektedirler. Epikür'ün görüşleri yirminci yüzyılın bilimsel ve özgür düşünceli humanizmasıyla neredeyse harfiyen benzerlik göstermektedir. Stoacılığın kurucusu Kıbrıslı Zenon Devlet isimli eserinde hukukun üstünlüğünü savunmuştur. İlk stoacı filozoflar çoğunlukla Suriyeli, sonrakilerin büyük bölümü de Romalıydı. Bunlardan Epiktetos bir köle, bir diğeri de Roma İmparatoru Marcus Aurelius olabiliyordu. İmparator Nero'nun hocası Seneca milattan önce elli dört ile altı yılları arasında imparatorluk yönetiminde yer almıştı. yüz altmış bir yüz seksen yılları arasında Roma'yı yöneten İmparator Marcus Aurelius sayısız kuşak için Roma İmparatorluğu'nun altın çağının simgesi olmuştur. Bir stoacı olan ve felsefe yazıları bulunan imparator, iktidarın en tepesindeki adamın aynı zamanda bir filozof olduğunda neye benzeyebileceğinin bir örneğidir. Stoacı felsefenin odağında akıldan daha yüksek bir yetkinin bulunamayacağı görüşü yatar. Var olan bütün gerçeklik aklımızın bize sunduğu biçimiyle bu dünya, yani doğal dünyadır. Daha yukarıda bir şey yoktur. Doğa ise akılla kavranabilir olan ilkelerle yönetilir. Biz de doğanın bir parçasıyız. Tanrı ile kastedilen şey bizi ve doğayı dolduran akli ruhtur. Tanrı bu dünyanın aklıdır. Son yüzyıllarda pek çok Avrupa ülkesinin okullarında verilen en iyi eğitim Latince edebiyatının incelenmesine dayanan eğitim olmuştur. Bu eğitimin yan etkilerinden biri de kuşaklar boyu iyi eğitim görmüş Avrupalı erkeklerin Stoacılığın değerlerini benimsemiş olmasıydı. Devlet okulunda eğitim görmüş İngilizlerin ünlü soğukluğunun kısmen klasik eğitime kök salmış, uygulamada ve eylemde bir stoacılık örneği olduğuna kuşku yoktur. İntihar stoacılar için normal bir durumdu. Yaşamın olduğu gibi ölümün de belirlenmesinin bir insan hakkı olduğuna inanıyorlardı. Tanınmış stoacıların büyük çoğunluğu intihar ederek yaşamlarına son vermişlerdir. Tibet Nehri'nin geçtiği stratejik noktaya hakim yedi tepesiyle Roma'nın ölümsüz kenti olarak milattan önce yedi yüz elli üç yılında kurulmasından Milattan sonra bin dört yüz elli üçteki nihai yıkılışına kadar iki bin iki yüz altı yıl sürmüştür. Efsanelere göre bir dişi kurt tarafından emzirilen öksüz ikizler Romulus ve Remus Roma İmparatorluğu'nun kurucularıdır. Milattan önce beş yüz dokuz yılına kadar yedi adet kraldan sonra Cumhuriyet ilan edilmiş ve ilk konsül seçimleri yapılmıştır. dört yüz yetmiş sekiz yıl boyunca Cumhuriyetle yönetilen Roma, Octavianus'un ilk hanedanlığını kurmasına kadar Cumhuriyet olarak sürmüştür. Her eyalette kurulu askeri garnizonların oluşturduğu ağı ve eyaletleri Roma'ya bağlayan taştan yapılmış yol şebekesiyle tüm yollar Roma'ya çıkıyordu. Ortak hukuk ve ortak yönetim standartları bütün Roma memurları tarafından uygulanıyordu. Yunan çok sayıda dağınık kentten oluştuğu halde Roma tek bir organizmadan yönetiliyordu. Askeri gücün anahtarı beş altı bin askerden oluşan ve her birini bir senatörün komuta ettiği lejyonlardı. Gravitas sorumluluk duygusu, pietas aileye ve devlete bağlılık duygusu ve iustitia doğal düzen duygusu erdemleri Roma vatandaşlarının ortak sahip olduğu erdemlerdi. Eğitim görmüş bir Romalı'nın Yunancayı çok iyi bilmesi gerekiyordu. Roma çağında astronom Ptolemy milattan önce ikinci yüzyılda Yunan matematiksel astronomisini imbikten geçirerek Almagest Arapça adıyla bildiğimiz tek bir kitapta topladı. Ondan az sonra Galen Yunan tıp bilgilerini sonraki çağlara aktarmak üzere toplayarak Hekimliğin El kitabını yazmış oldu. Aynı şeyi Euklides de yaşamının en olgun dönemi milattan önce üç yüz dolaylarında geometri için yapmıştı. Romalıların önce Makedonya'yı ve Yunanistan'ı, sonra Asya'nın Selevkos İmparatorluğu'nun sınırları içinde kalan bölümlerini ve son olarak da Mısır'ı fethetmeleriyle Doğu Akdeniz'deki halklar dokusuna önemli bir öğe daha eklenmiş oldu. Roma siyasal yaşamına Orta İtalya'da bir Latin Kentleri Federasyonu'nun önderi olarak başlamıştı. Roma'yı Etrüsk krallarının yönettiği ilk dönem aristokratik bir cumhuriyetin kurulmasıyla milattan önce beş yüz dokuzda sona ermişti. Milattan önce iki yüz altmış beşte Apeninlerin güneyinden başlayarak tüm İtalya Roma'nın önderliği altında birleştirildi. Milattan önce iki yüz altmış dört iki yüz kırk bir yılları arasında birinci Pön Savaşı'nda Tunus'ta hüküm süren Kartaca Sicilya'daki üstünlüğünü Roma'ya kaptırmıştır. Romalılar Kartacalıları yenebilmek için önce bir donanma kurmak zorunda kaldılar. Böylece Roma tarihinde ilk kez bir deniz gücü durumuna geldi. Milattan önce iki yüz kırk birde Kartacalıları Sicilya'dan sürdü. Yetenekli Kartaca Generali Hannibal İspanya'dan getirdiği bir orduyla Galya'nın güneyinden geçip Alpleri aşarak İtalya'ya girdiği zaman Roma gücü ikinci Pön Savaşı'nda milattan önce iki yüz on sekiz iki yüz bir tarihleri arasında güç bir sınav vermek zorunda kaldı. Romalıların Hannibal'ı yenilgiye uğratma çabaları tümüyle boşa çıktı. Milattan önce iki yüz on altıda Cannae'da aldıkları çok acı bir yenilgiden sonra Romalılar meydan savaşlarından kaçınmaya, fakat ordularını Hannibal'ın her hareketini gölge gibi izleyecek uzaklıkta tutmaya karar verdiler.